Geçen günlerde bir mail aldım. Bir dostumuz benimle Instagram'daki bir gönderiyi paylaşmış. Evet, bu gördüğünüz fotoğraf basit bir Photoshop düzenlemesi değil. Hatta üzerinde hiçbir oynama yapılmamış gerçek bir fotoğraf. E peki nasıl oluyor da bu gemi uçuyor? Hayır hayır, merak etmeyin. Bu gizli bir elli birinci bölge deneyi falan değil. Ürkütücü görünen bu fotoğraf aslında sadece bir serap. E serap dediğimizde aklımıza tabii ki ilk olarak çöllerde aşırı susuz kalan bir kişi ve onun gördüğü hayaller geliyor. Ama aslında bununla hiçbir ilgisi yok. Serap dediğimiz bir halüsinasyon değil. Aslında bir doğa olayı. Evet, çölde karnınız tok sırtınız pek bile olsa rahatlıkla görebileceğiniz bir şey serap. Peki nasıl? Şimdi bu fotoğrafı Photoshop sananları için olayın biraz detayına inmem gerekecek. Bunun için farklı bir yoldan doğru gideceğiz. Önce size benim serabı açıklamam gerekiyor. Bu doğa olayı atmosferde ışık ışınlarının kırılmasıyla meydana çıkıyor ve en uygun ortamı da, yani bu doğa olayının gözlemlenebileceği en uygun ortamlarda çok sıcak veya çok soğuk havaların olduğu bölgeler. Bu bir optik yanılsamadan ibaret. Tabii çok sıcak veya çok soğuk bölgelerle kalmıyor. Farklı bölgelerle de görülebiliyor ama çok nadir. Genellikle bir yansıma gibi görülebiliyor. Şöyle düşünelim. Çölde yürüyorsunuz. Ortalık sessiz. Rüzgar bile esmiyor ve dudaklarınız artık susuzluktan çatlamış. Kafanızı bir kaldırıyorsunuz, uzaklarda bir su birikintisi, bir gölet var. Hızla ona doğru koşarken bir anda kayboluyor. Beyniniz size susuzluk ve açlıktan oyunlar oynuyor diye düşünüyorsunuz. Ama hayır, o gördüğünüz sadece bir doğa olayı. Yani optik bir yanılsama. Kısaca elinde buzlu suyuyla yanınızda takılan başka biri olsaydı o da görecekti aynısını. Şimdi en baştaki fotoğrafa dönersek. Buradaki arkadaş da aslında bir serap fotoğrafını çekmiş. Ki dünya üzerinde bunu ilk fotoğraflayan da o değil. Yüzlerce örneği var. Hatta birkaç farklı örnek göstereyim, pekiştirelim kafamızda. Bakın mesela bu. Bu da bayağı havada gözükmüş. Sonra bu yelkenli var. Ayrıca bakın bu da var. Ki bu sanırım sağlam eğim veya sıcaklık farkına denk gelmiş. Çünkü bildiğin göklerde yani. Ha, bu gördüğünüzde nasıl bu kadar yukarıda gözüküyor? Onun minik bir izahı. Hani bunu da göstermezsem olmaz. Bakın şurada da uzaktan bir adacığın görüntüsünün bir kısmı ters vaziyette daha yukarıda gözükmüş. Hani olayı bilmesen tövbe bismillah U F O mu o dersin. Veya şurada da bir örneğini daha görebiliriz. Toparlayacak olursak bu olayda kısaca uzaktaki nesnenin görüntüsünün ışık ışınlarının bükülmesiyle aslında olmadığı bir yerde gözükmesi durumu diyebiliriz. Tabii bu illa alta doğru yansıma, yani su birikintisi gibi gözükmek zorunda değil. Olduğu yerin daha yukarısında da gözükebilir. Bu tamamen o anki sıcaklık farkı, iklim veya yükseklik gibi durumlarla farklılaşıyor. Ve evet, ayrıca kamerayla falan da kaydedebiliyoruz. Tabii bunun çok tekniğine giremem. Yani o denli bilgim yok veya yorumlayamam ama genel hatlarıyla bana mail atan arkadaşım merakını da giderdiğimi düşünüyorum. Hatta bu fotoğrafa denk gelen birçok kişinin merakını giderebildiğimi düşünüyorum az buçuk. Umarım bana ayırdığınız zamanı hak etmişimdir. Tekrar yeni ve daha uzun bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastadan payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.